Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Eleşkirt benim onurum. Eleşkirt benim şerefim. Eleşkirt benim haysiyetim. Bu sözler ayrıca hizmet içindirler. Değerli katılımcılar, basının güzide mensupları, muhterem gençler, yarının gençleri, Eleşkirt'in sevdalıları buradasınız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Birçoğunuzun hocası, birçoğunuzun abisi, birçoğunuzun amcası, birçoğunuzun arkadaşı olarak buradayım. Hepimiz gönülleri birleştirdik. Saadet Partisi'nin Eleşkirt'te iktidarını kutluyorum bugün. Ben de Eleşkirt'te gençlerin
Eleşkirt halkı da bize destek verirse, seçilirsek Nusret kardeşimizle beraber, ekibiyle beraber, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle, Eleşkirt'imize çok güzel hizmet edeceğimize inanıyorum. Köprüsünden, menfezinden her kademede hizmetimiz vardır. Bu dönem daha farklı olacaktır. Çünkü Nusret Yakut hocamız var. Belediye başkanımız. Ben şimdi de belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İsmail, gençleri.